Türkiye ve dünyadaki tüm tınıları, melodileri harmanlıyorsun. Müziğinde makam da var, senfoniler yapıyorsun. Bu denli zengin bir coğrafyanın insanına hitap ederken nasıl hissediyorsun? Ee, e, bu topraklarda müzik yapmanın bir ayrıcalığı, ekstrası var mıdır?
Var ki e, müziğin içerisindeki bütün bu karmaşa aslında bu zenginliğin evet, topluluğu, toplanmış hali.
İfadesi.
Şimdi mesela klasik Batı müziğiyle hayatıma başladım. Aslında Gomidas kilise müziğiyle başladım.
Evet.
Dört sesli gene bir tınıdır bu. Ondan sonra klasik Batı müziğine bundan heves alıp klasik Batı müziği öğrenmeye başladım. Opera, şan.
Gomidas'ı okulda öğrettiler mi?
Ee, sonra yok, korodan hemen kilise korolarına alındı.
Yoksa sen aileden mi aldın?
Ee, kilise korosunda dokuz sene okuduğum için o mesela yukarıdaki koro kısmında olduğum için mesela o kitabı komple ezbere bilip, evet, ondan sonra da o bu tınıya aşık olup o dört sese e, klasik Batı müziği, Batı müziği öğrenmek istedim.
Hatmettin. Evet.
Yani dört sesli ya da opera ya da klasik müzik öğrenmek istedim.
Meleke kesbetmek deniyor değil mi bunu?
Evet. Ee, bunun peşine düştüm. Bunu çok seneler uğraştım ama iki sene tam manasıyla eğitimini alıp ondan sonra Timur Hoca'nın yanına gittim. Timur Selçuk'un rahmetli. Onun yanında olunca da hem klasik Batı müziği ama Timur Hoca'dan klasik Türk müziğini öğrenme şansım oldu. Ee, sonraki senelerde de sadece tek piyano eğitimi alarak devam ettim ve aslında farklı müzik türlerini öğrenme şansım oldu.
Evet.
Şimdi bunları kenarımıza koyduk.
Bir de farklı üslupta hocaların da var.
Evet.
Tabii.
Şimdi bunları kenara koyduk. Ee, Yozgatlı bir ailesiniz, evde türkü kültürünüz var. Ee, anne tarafınız uzun bir şey olarak, jan, e, jenerasyon olarak İstanbullu ve dedeniz e, çıgan müziği çalan, vals müziği akordiyonla çalan bir adam.
İstanbullu. Oho.
Ee, az çok Rumca, Fransızca biliyor mesela.
Tabii.
Öyle bir kültürün içerisinden gelmiş. Çünkü mahalleler öyle. Ee, böyle bir alt kültürünüz var. <clears throat> Klavye çalmaya başlamışsınız artık piyanodan daha elektronik, daha böyle modern şeylere meyil etmişsiniz. Elektronik müzikle tanışıyorsunuz. Sonra müzik olarak rock müzik denen bir şeyle ben çok sonra tanıştım yani rock müziği.
Karşılaşıyoruz. Biliyorum ben.
Yani tüm bunlardan en son eklenen rock müzik mesela bende. Bunu da ekliyorsunuz. Bir karmaşa var burada. Şimdi bu karmaşadan bir beste çıkaracaksınız. Ee, ben hani çok batılı bir şey çıkacağını düşünürken işte Fırtınam denen bu ilk albümdeki şarkım mesela ortaya çıkıyor.
Evet.
Ya da Boşluk dediğimiz türkü formu olan, Fırtınam da türkü formundadır. Böyle bir şeyler çıkmaya başladı.
Ee, bunların zaten sevilmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi bu karmaşık müziğin sanki tek bir bedenmiş gibi e, tınlamasından dolayı e, garipsenmedi.
Sentezlenmesi, evet.
Yoksa altı kaval üstü şişhane garip garip bir şeyleri birleştirmiş ama olmamış yavrum denilebilirdi.
Onların birbiri, birbiriyle etkileşiminden bir ahenk çıkıyor ve bu senin müziğin.
Evet. Bu ne kadar güzel ki farklı şeyleri öğrenebilme şansım olmuş. Bundan dolayı çok mutluyum. Bana bu rengarenk e, sayfaları açmış oldu.
Paleti veren, evet.
E, ben de şimdi onu boyarken e, acaba buraya sarı renk mi atayım, yeşil renk mi atayım, mor mu atayım diye düşünmüyorum. Zaten var olduğu için renk kendinden çıkıyor gidiyor. E tabi bunu zamanla anlatabilmemiz gereken bir sürecin içine giriyoruz o zaman da.
Anladım. Senin anlaman da zaman alıyor değil mi kendine önce?
Tabii tabii benim kendimi keşfetmem de ben hep söylüyorum. Orada da on iki yılım var. Tertemiz bir on iki yıl sonra ha, yani ben bile yaptığım şeye ha dedim.
Bununla ne yapacağımı buldum diye.
Tabii tabii. Yani bu işte bunlar da büyümek, olgunlaşmak dediğiniz, en azından aklınızın bir tartısı varmış ki tartabilmişsiniz, teraziye koyabilmişsiniz.
Evet. Tabii.
Ne tarafa eğiliyoruz, ne tarafa kalkıyoruz diye. Ee, zaman alan bir şey olduğunu çok iyi biliyordum. Bu sebeple de kendime zaman tanıdım. A- acele etmemem gerektiğini çok iyi biliyordum.
Anladım.
Çünkü olmayan bir şeyi tanıtmaya çalışıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Duyurmaya çalışıyorum. Duyulur kılmaya çalışıyorum.
Bir üslup birliği neticede bu.
Evet.
Peki insanları birbirine bağlayan nedir Hayko? Acılar mı yoksa sevinçler mi birleştirici?
İkisi de. Sadece sevinçle birleşiyorsak sanırsam biraz sahtekar bir pozisyon olabilir. Ee, sevinçler çok güzel bir birleştirme ama acılar kenetleyici yani. O e, sanırım en büyük yapıştırıcı.
Güzel. Peki Jekyll ve Hyde müzik, müzikalinde bir bedende hem iyiyi hem kötüyü bir arada e, taşıyan bir karakteri canlandırıyordun.
Hayır.
Kardeş midir iyi ile kötü? E, ne dersin? İyilik kötülük arasında terazi gerçekten biraz hassas.
Tabii ki canım. Siyahla beyaz yani. Tabii. Siyahla beyaz, hatta belki o kadar bile keskin bir ayrım olmayabilir. Kimisinde gri ile siyah, kimisinde beyazla gri.
Hmm.
Ee, çünkü aslında birinin kötü olabilmesi için birkaç saniye yeterli olabilir.
Bir adım sonra değil mi?
Tabii. Pıt. Artık bu saatten sonra kötüyüm abi. Ee, çok uzun bir aralık yok. Bence herkes kötü.
Niye bu kadar yakın iyi ile kötü? Nasıl bu kadar aynı Şiddetleri mi?
Aslında aynı duygu, çünkü aynı duyguyu barındırıyor. Evet. Yani kuvvetleri diyelim, doğru.
Evet.
Sevginin gücü de çok büyük bir güç. Yani muhteşem bir şey. Düşünün ki bir işte en vahşi hayvanı bile masum bir kediye çevirebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, ve itaat ettirebiliyorsunuz. Yani eğitebiliyorsunuz severek. Harika bir şeye ulaşabiliyorsunuz. Ee, kötü olarak da şiddet uygulayarak da onu baskılayıp kendinize muhtaç hale getirebilirsiniz. İkisi de etkili, etkili yöntemler.
Evet.
Hangisini seçtiğiniz çok önemli işte. Onun için e, hayatta iyi diye yaklaşmayın. Herkesin içinde o büyük bir e, şiddet ve e, öfke ve kötülük var. Korkunç bir şey yani.
Dolayısıyla bir seçim de var ve irade de var bu işin içinde.
İşte orada akıl devreye giriyor.
Evet.
Aklı olan aklını kullanır, kullanamayan da diğer tarafa, karanlık tarafa geçer yani.
Kötüye düşer. Karanlık tarafa geçer. Kurtuluş'ta doğdun, büyüdün.
Hı hı.
Ee, nasıl bir ev, nasıl bir aile? Yani birazcık şeyi anlatınca, sofraları anlatınca bir işaret geldi ama İstanbul tabii, İstanbul'daki eviniz o kadar kalabalık mıydı bilmiyorum.
Gene kalabalık aileydik.
E biraz, biraz bize bahsetsene.
Anne baba iki çocuk. Ee, babaanne dede.
Babaanne dede var. Hı.
Bir de hala. Annemin halası da sonra dahil oldu. Ee, tabii Kurtuluş ev şartları içerisinde hani ne de şey vardı, hep klasikler vardı. Eğer bu kütüphaneyi gördüyseniz yaşınız kırkı geçmiştir gibi resimler oluyor ya.
Ha, ha, ha.
İşte aynı o kütüphanelerin altındaki o küçük yatakta dede yatar. Koltuğun bildiğinde işte büyük anne yatar. Odalara sıkıştırılmış üç yatakta iki çocuk bir babaanne yatar falan gibi.
Aynen.
Ee, kalabalık.
Baban dedenin çi- çivi fabrikasında çalışıyor.
Evet.
Hı.
Sonra fabrika yandı.
Orta direk. Orta direk bir aile.
E, orta direkt sonra sanırım bu varlık vergisi sebebiyle demirlerin toplandığı, tekrar her şeye el konulduğu bir süreç var.
Evet.
Ondan sonra tekrar sıfırdan, tabii sıfırdan tekrar baş.
Orada senin ailen de zarar gördü mü?
Babam birkaç kez sıfırdan başladı yani.
Evet. Evet. Annene mi yoksa babana mı düşkündün?
Babama.
Babana mı? Niye?
Büyüdükçe onun neler çektiğini çok iyi <laughs> anladım. Yani e, tabii yaşamak ve çalışma hayatına girildikten sonra, hele ki bak kalabalık bir aile diyoruz.
Tabii.
E, kalabalık bir aileyi evirip çevirip e, evin hep sofrasına bir şey, bir yemek getirebilmek o dönemde dönemleri anlayıp, zamanı görüp, tarihi tartıp e, yaşadıklarını göz önünde bulundurunca e, babamın yaşadıklarının çok zor olduğunu, tabii ki aynı şeyi annem için de o Zor dönemin içerisinde o da evi toparlamaya çalışıyordu.
Büyük bir...
O
Kendine ait hissettiğin yerin senin müziğine bu anlamda çok etkisi olduğunu söyleyebiliriz o zaman.
Tabii ki.
Yani belirleyici bir şey e, olarak.
Ee, yani bu, bu sınırlar sizin ait olduğunuz yer. Burası benim ait olduğum.
Seni sen yapan şey, evet tabii.
Tabii ki. Ben buranın Anadolu'lusuyum yani.
Evet. Ne dersin? Aşk hasret midir? Vuslat mı? Ya da aşkın kaç yüzü var sence Hayko?
Neresine tutacağınız da çok işte endeksli. Biraz dediğim gibi bir sadizm yaratabilir sizde. Bu, bu acıyı çekmem gerekiyor. Oysa ki çekmemesi de mümkün. Ee, ama işte çektiğini, evet.
Mazoşizm diyorsun sen, evet.
Yani bu, bunu istemek de var bu işin içerisinde. Çünkü bakıyorsunuz bu duygu, evet bu duygu size eğer bir şey üreten biriyseniz, üreticiyseniz üretmenize motivasyon sağlıyor olabilir.
Bir şekilde keyfe dönüş. Motivasyon sağlıyor.
Ee, bir müddet sonra bu bir alışkanlık <laughs> haline gelebilir.
Acı varsa müzik var.
Ee, evet, bazen böyledir. Bazen de mutlu olarak yansıtmanız gerekir. Mesela ben de e, sıkıntılı süreçleri severim üreti-, üretim aşamasında.
Hı.
Bundan e, hoşlanan, bununla beslenen biriyim. Ben fanlarım çok iyi bilir. iki bin beş yılında ünlü olmaya başlayıp röportaj vermeye başladım. Mutlu bir şeyler yapıyorsam anlayın ki artık kötü bir şeyler yapmaya başlıyorum. Çünkü benim besin noktam burası değil. Benim besin noktam hep hüzün, sıkıntı, dert, tasa.
Hı.
Ee, benim temalarım genel olarak zaten hep ulvi noktalara olan aşklarla ilgilidir. Beden aşkını pek anlatmam şarkılarda.
Hı. Peki <clears throat> eee, sen Platonik, Geç Kaldım, Paranoya gibi şarkılarının...
Mesela o aşkın ızdırabını aşk albümüdür ama aşkın hastalıklı hallerini anlatırım.
Şimdi onu söyleyeceğim. Heh, şimdi onu söyleyeceğim. Aşk kitabının, e, kitabı cover'ının da bulunduğu dördüncü albüm o, değil mi?
Evet.
Aşkın Izdırabı iki bin on iki.
Hı hı.
E, o albümü kaydederken aşık mıydın?
Yok, e- eşimle <laughs> beraberdik yani. Bir, bir
Oğlum ona aşık mıydın diye soruyorum. Burayı keserim. İdare et bak baştan.
<laughs> karıcığım her zaman aşk ama aşk ne dedik? Aşk geçici bir patlama.
Patlamıştı, evet.
Çok, biz yirmi iki yıldır beraberiz abi. Biz çok uzun süreli bir, bir sevda tüneliyiz.
Ha, ha. O zaman ilk, ilk, ilk aşkını hatırlıyor musun diye sormayacağım. Galiba ilk aşkın karın.
İlk aşkım geleneksel yuvada böyle <laughs> tanıyıp sevip.
Ha, yu-, yuvadan hemen sonra karın var galiba. Evet, <laughs> tamam.
Evet, tabii ki.
Çok güzel.
Teşekkür ederim beni yönlendirdiğiniz için.
<laughs> Seni kurtarmaya çalışıyorum ama sen direniyorsun.
<laughs> Sağ olun.
Gerçekten Drakula olursun, haberin olsun.
Hiç şey konuşamıyorum ki ben her şey ağzımda, ben hiç saklayamıyorum bir şey.
<laughs> Ee, as, yo, yo, yo.
Cevaplamadım galiba ben sorunuzu. Bilmiyorum, cevapladım mı?
Yo, yo. Ee, aşık mıydın? Evet aşıktım.
Evet, aşıktım.
Evet.
Evet.
Hı. Evet, evet. Başını sağ.
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Eşimle mi? Ee, yine bir...
Yuvadan dönerken. <laughs>
Evet. Eşimle İzmir'de tanıştık.
Hı hı.
İzmir'de tanıştık.
Aa, sonra ben turnedeydim. O zaman Demir Demirkan'la çalıyordum. Bir ay görüşemedik tabii. Ben İstanbul'dayım, eşim Aslı.
Aslı ile görüşemedim.
Ee, Bir ay görüşemedik. Sonra tabii bir kere İzmir'de sadece karşılaşmış ve bir ay sonra tekrar birbirini görünce telefonlaşıyoruz ama artık sima bir yerden sonra bulanıklaşıyor böyle. Acaba birbirimizi hatırlayacağız mı dedik. E, Birbirimizi hatırladık ve hiç e, unutmamışız yani.
Hatırladım.
O benimle çileyle başladı yani, mal taşıttım ona, klavyelerim falanım. Ee, çünkü akşama tekrar İstanbul'da bir konser vardı. Geldi, götürdüm. Onu Eskişehir'den oraya götürdüm falan. Benimle beraber bir turne acısı çektirttim ona. O gün herhalde benimle beraber işte içeride konuşuyorduk ya, benim bu yoğun zamanda ona çile olmuyor mu? O gün öyle başladı zaten, çileyle.
Olmuyor. Evet, evet. Ben hiç yalan yapmadım diyorsun. Zaten başlangıçta gül bahçesi vaat etmedik diyorsun ama gül bahçelerinde oturuyor şimdi herhalde şeydi.
Yine yokuşla başladık, yokuşla gidiyoruz. Maalesef. Evet, evet.
Selçuk'ta beraber. iki bin on sekizde evlendiniz değil mi?
Evet, iki bin on sekizde evlendik ama iki bin üç mü iki bin dörtten beridir beraberiz.
Beri birlikteyiz.
En güzel düğünü bekle dedim ona. Bekle lütfen. Kendi evimizde yapacağız dedim düğünü.
Aa, çok tatlı.
Ee, hani bekletiyormuş gibi oldum ama o on beş yıl sonra evlenmiş olduk.
Anlatsana biraz. Ha.
Ee, ama gerçekten de şu anda oturduğumuz yerde evlendik. Söz, söz verdiğim gibi yaptım yani.
Selçuk'ta.
Evet.
Aferin sana. Harika. Peki ikinci albümün Tanışma Bitti. iki bin yedide yer alan e, e, Siren adlı şarkını eşinin trafik kazası geçirdiği dönemde yazmışsın.
Evet. Benim bir kadına yazdığım tek şarkıdır Siren.
O zaman seni hangi duygular ele geçirmişti?
Ama o çok korkuyordum. Ee, e, korktum yani.
Beyin travması çünkü yaşamış değil mi?
Çünkü ben İzmir'deyim, pardon İstanbul'dayım. O bu kazayı İzmir'de geçirdi. Ee, gidecek param yok. Ee, kredi kartı falan hiçbir şeyim yok.
Tabii o zaman.
Ee, Baran diye bir arkadaşımdan e, uçak bileti rica ettim. Ee, o uçak biletini ayarlayıp işte uçak saatini söyleyip git buradan al şunu yap diyene kadar ki o diyalogların olduğu süreçte besteledim Siren'i. Ee, öyle bir anda çıktı. Konserde diyorlar onu eşinin şeyini gösteriyorlar, o kalp atışlarını gösteriyor. Tabii ki eşimin kalp atışının görüntüsü değil ama onu simgeleyen bir şeyi.
Değil.
Ee, İzmir'e ulaştım. Ee, içeri girdim. Annesiyle babasıyla tanışmam benim bu vesileyle oldu.
Orada hastanede tanıştın değil mi ilk defa?
Orada oldu. Ben de o zaman sarışınım. Albino böyle sarılığında her tarafım, kaşım bile sarı. Hani böyle bir garip bir çocuk girdi içeri, farklı.
Ürktüler mi?
Ee, ama yine içerisi mahalle çocuğu olduğu için baktım çok büyük bir hüzün var evde. Ve bizde Yozgat şeyinde bizim ailede hastalığa üstüne böyle düşülmez.
Hı.
Kalk ulan tamam hadi yani düzelecek oğlum her şey falan diye. Hani o dramayı yapmaz bizim aile. Aslı'nın ailesi de rahmetli onlar da o Üz, o dramayı yaşayan bir aileydi. İçeri girip şey dedim. Ağlamak bitti. Bundan sonra hani moral motivasyon yapıyoruz ki hemen hızlıca iyileştirelim.
Nasıl karşılandı?
Beni ilk tanıdıkları halim o yani. İçeri girip ultimatom verdim. Ağlamak bitiyor diye. <laughs> Evet.
En son yerden başlamışsın sen. Evet.
Ee, ama işte e, e, şey oldu yani bu baktılar.
Sonraları nasıl gitti hayat?
E, evladımız yani delikanlı çocuk hemen dört kol, hakikatli bir çocuk diye.
Hakikatli bir, ha, evet, hakikatli bir şey. Kızımıza iyi bakar, sever, korur, kollar.
Evet.
Ne?
Ki bu sebeple daha evli olmadan düşünün ki benimle beraber İstanbul'a taşındı, oraya taşındı, buraya taşındı. Onlar kızlarını bana artık emanet ettiler yani.
Enstrümanları taşıdı.
Hmm. <laughs> Enstrüman taşındı.
Evet. Risk nedir? Risk olmayan, risk almayan insan e, başaramaz mı? Öyle midir?
Başaramaz. Nettir bu.
Öyle mi?
Risksiz bir ilerleme söz konusu değildir. Bir karar alınır. O kararla beraber her zaman önüne mutlaka iki yol çıkacaktır. Ben bunu üniversite söyleşilerinde de söylerim.
En az iki mi?
Efendim?
En az iki mi yoksa iki mi?
En az iki.
En az iki değil mi o?
Tabii ki çeşit çıkar ama en az garantili iki vardır yani.
Tabii.
Onun bir tanesi zaten garantisiz risk taşıyan e, konudur.
Tabii. Kol, kolaycının yoludur o.
Diğeri rahat olan yerdir. Diğeri de kollar. Onlar biraz daha damarları dardır onun. Diğer ikisi daha kalın damarlıdır.
Zahmetli.
O, bu tarafı seçerseniz zamanınızdan, hayatınızdan mutlaka yiyeceğiniz, e, zorlanacağınız uzun bir süreciniz olacak. Ama finali çok mutlu biter. Başarırsanız o da. Bitemeyebilir. Diğeri kolaydır. Ee, hatta duruma göre kararları siz bile almazsınız.
Stabildir. Evet tabii.
Ee, nereye istiyorsanız orayı seçebilirsiniz.
Salarsın kendini.
Güzel de bir hayatınız olabilir. Varlıklı, istediğiniz hep hayal olarak pompalanıyor ya, paralı, zengin falan filan. Ama e, kararsız, sizin kararları alamadığınız bir nokta olabilir.
Avrupa.
Ben dedim onu yaşamadım mesela. Ee, belki güzel bir hayattır.
Sen, sen birincisinden yanasın değil mi?
Ben Ben, ben risk aldım.
Sen zahmet, zahmete aşıksın sen.
Direkt bu tarafa. Hu, ben direkt <laughs> abi. Tabii.
Evet. Peki. Geçen gün e, belki sen de rastlamışsındır. E, bu Reels videolarda beklemediğin şeyler ya da muhtemelen ilgileneceğini düşündüğün şeyleri önüne atıyorlar ya, akıyor orada algoritma falan.
Hı hı.
Efendim Almanya'nın mı ne bir yerin bilmem ne kentinde, belki de ülkeyi yanlış söylüyorum. İşten çıkışta su geçirmez şeye e, torbaya koyuyorlarmış şeylerini.
Telefonu.
Yok yok giysilerini.
Ha.
Nehrin akışına bırakarak eve gidiyorlarmış böyle. Bunun şeyi var.
Bu ne? <laughs> Çok güzelmiş.
Ya mutlu insanlar şey, sen yapardın canım.
Yapardım ben. Yapardım.
Ben de yapardım canım canım. Bir yanımda bir arkadaşım vardı, şey dedi. Yalnız nehir hızlı akıyor, evi ıskalarsan ne olacak abi filan. Dedim ki sen o suya girme ya, boş ver, takılma.
Ha, ha. Mesela o ıskalamaya bakıyor abi.
Bu onun için anlattım tabii. İlk aklına gelen şey suya atlamak yerine nasıl evi ıskalarsan orada.
Direkt söyleyince direkt atladım ben kafamda zaten.
<laughs> Sen elbiseyi de bıraktın değil mi? Biz getiriyoruz arkada. Peki uçmak desem ne dersin ki neler dersin? Ee,
Devasa bir özgürlük. Hep kuş, hep kuşları anlatır ya insanlar şiirlerinde, filmlerinde.
Haksızlar mı?
Özgürlüğün tanımı gibidir yani kuş.
Uçmak değil mi?
Evet, uçmak.
Evet.
Evet, e, ben onu şöyle değerlendiriyorum. Var olamayacağımız yerlerde var olabilme mutluluğu.
Geçici de olsa.
Geçici de olsa. E, kısa süreliğine sizi özgür hissettiren ve evet ve aynı zamanda hayata karşı çok büyük bir bugün de ölmedim gördün mü diyebilme kudreti.
Muazzam da bir adrenalin değil mi? Evet.
Sanki hesap sormak gibi ama aslında hiçbir işe yaramayan bir hesap sorgusu.
Güzel. E, demin iyi ile kötünün birbirine yakınlığından falan bahsettik ya.
Hı hı.
Yaşamla ölüm de arasında gene çok ince bir çizgi var diye düşünüyorum.
Tabii canım. Aynısı.
Sen de öyle düşünüyor musun?
Şimdi burada foot der ölürüz.
Evet. Evet, evet.
Yani bunun biz hep ileriye ataklar yapıyoruz.
Şurada şöyle.
Diyoruz ki üç sene sonraki planım
Allah'ı güldürmek için güzel bir şey.
falan filan Inter Milan.
Evet.
<laughs>
Ne dersin? Aşk hasret midir? Vuslat mı? Ya da aşkın kaç yüzü var sence Hayko?
Neresine tutacağınız da çok işte endeksli. Biraz dediğim gibi bir sadizm yaratabilir sizde. Bu, bu acıyı çekmem gerekiyor. Oysa ki çekmemesi de mümkün. Ee, ama işte çektiğini, evet.
Mazoşizm diyorsun sen, evet.
Yani bu, bunu istemek de var bu işin içerisinde. Çünkü bakıyorsunuz bu duygu, evet bu duygu size eğer bir şey üreten biriyseniz, üreticiyseniz üretmenize motivasyon sağlıyor olabilir.
Bir şekilde keyfe dönüş. Motivasyon sağlıyor.
Ee, bir müddet sonra bu bir alışkanlık <laughs> haline gelebilir.
Acı varsa müzik var.
Ee, evet, bazen böyledir. Bazen de mutlu olarak yansıtmanız gerekir. Mesela ben de e, sıkıntılı süreçleri severim üreti-, üretim aşamasında.
Hı.
Bundan e, hoşlanan, bununla beslenen biriyim. Ben fanlarım çok iyi bilir. iki bin beş yılında ünlü olmaya başlayıp röportaj vermeye başladım. Mutlu bir şeyler yapıyorsam anlayın ki artık kötü bir şeyler yapmaya başlıyorum. Çünkü benim besin noktam burası değil. Benim besin noktam hep hüzün, sıkıntı, dert, tasa.
Hı.
Ee, benim temalarım genel olarak zaten hep ulvi noktalara olan aşklarla ilgilidir. Beden aşkını pek anlatmam şarkılarda.
Hı. Peki <clears throat> eee, sen Platonik, Geç Kaldım, Paranoya gibi şarkılarının...
Mesela o aşkın ızdırabını aşk albümüdür ama aşkın hastalıklı hallerini anlatırım.
Şimdi onu söyleyeceğim. Heh, şimdi onu söyleyeceğim. Aşk kitabının, e, kitabı cover'ının da bulunduğu dördüncü albüm o, değil mi?
Evet.
Aşkın Izdırabı iki bin on iki.
Hı hı.
E, o albümü kaydederken aşık mıydın?
Yok, e- eşimle <laughs> beraberdik yani.
Bir, bir
Oğlum ona aşık mıydın diye soruyorum. Burayı keserim. İdare et bak baştan.
karıcığım her zaman aşk ama aşk ne dedik? Aşk geçici bir patlama.
Patlamıştı. Evet.
Çok, biz yirmi iki yıldır beraberiz abi. Biz çok uzun süreli bir, bir sevda tüneliyiz.
Ha, ha. O zaman ilk, ilk, ilk aşkını hatırlıyor musun diye sormayacağım. Galiba ilk aşkın karın.
İlk aşkım geleneksel yuvada böyle <laughs> tanıyıp sevip.
Ha, yu-, yuvadan hemen sonra karın var galiba. Evet, <laughs> tamam.
Evet, tabii ki.
Çok güzel.
Teşekkür ederim beni yönlendirdiğiniz için.
<laughs> Seni kurtarmaya çalışıyorum ama sen direniyorsun.
<laughs> Sağ olun.
Gerçekten Drakula olursun, haberin olsun.
Hiç şey konuşamıyorum ki ben.
<laughs>
Her şey ağzımda, ben hiç saklayamıyorum bir şey.
Ee, as, yo, yo, yo.
Cevaplamadım galiba ben sorunuzu. Bilmiyorum, cevapladım mı?
Yo, yo. Ee, aşık mıydın? Evet, aşıktım.
Evet, aşıktım.
Evet.
Evet.
Hı. Evet, evet. Başını sağ.
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Eşimle mi? Ee, yine bir...
Yuvadan dönerken. <laughs>
Evet. Eşimle İzmir'de tanıştık.
Hı hı.
İzmir'de tanıştık. Aa, sonra ben turnedeydim. O zaman Demir Demirkan'la çalıyordum. Ee, bir ay görüşemedik tabii. Ben İstanbul'dayım.
Aslı ile görüşemedim.
Eşim Aslı. Ee, bir ay görüşemedik. Sonra tabii bir kere İzmir'de sadece karşılaşmış ve bir ay sonra tekrar birbirini görünce telefonlaşıyoruz ama artık sima bir yerden sonra bulanıklaşıyor ya böyle. Acaba birbirimizi hatırlayacağız mı dedik. E, birbirimizi hatırladık ve hiç e, unutmamışız yani.
Hatırladım.
O benimle çileyle başladı yani, mal taşıttım ona. Klavyelerim falanım. Ee, çünkü akşama tekrar İstanbul'da bir konser vardı. Geldi, götürdüm. Onu Eskişehir'den oraya götürdüm falan. Benimle beraber bir turne acısı çektirttim ona. O gün herhalde benimle beraber işte içeride konuşuyorduk ya, benim bu yoğun zamanda ona çile olmuyor mu? O gün öyle başladı zaten, çileyle.
Olmuyor. Evet, evet. Ben hiç yalan yapmadım diyorsun. Zaten başlangıçta gül bahçesi vaat etmedik diyorsun ama gül bahçelerinde oturuyor şimdi herhalde şeydi.
Yine yokuşla başladık, yokuşla gidiyoruz. Maalesef. Evet, evet.
Selçuk'ta beraber. iki bin on sekizde evlendiniz değil mi?
Evet, iki bin on sekizde evlendik ama iki bin üç mü iki bin dörtten beridir beraberiz.
Beri birlikteyiz.
En güzel düğünü bekle dedim ona. Bekle lütfen. Kendi evimizde yapacağız dedim düğünü.
Aa, çok tatlı.
Ee, hani bekletiyormuş gibi oldum ama o on beş yıl sonra evlenmiş olduk.
Anlatsana biraz. Ha.
Ee, ama gerçekten de şu anda oturduğumuz yerde evlendik. Söz, söz verdiğim gibi yaptım yani.
Selçuk'ta.
Evet.
Aferin sana. Harika. Peki ikinci albümün Tanışma Bitti. iki bin yedide yer alan e, e, Siren adlı şarkını eşinin trafik kazası geçirdiği dönemde yazmışsın.
Evet. Benim bir kadına yazdığım tek şarkıdır Siren.
O zaman seni hangi duygular ele geçirmişti?
Ama o çok korkuyordum. Ee, e, korktum yani.
Beyin travması çünkü yaşamış değil mi?
Çünkü ben İzmir'deyim, pardon İstanbul'dayım. O bu kazayı İzmir'de geçirdi. Ee, Gidecek param yok. Ee, kredi kartı falan hiçbir şeyim yok.
Tabii o
Ee, Baran diye bir arkadaşımdan e, uçak bileti rica ettim. Ee, o uçak biletini ayarlayıp işte uçak saatini söyleyip git buradan al şunu yap diyene kadar ki o diyalogların olduğu süreçte besteledim Sireni. Ee, öyle bir anda çıktı. Konserde diyorlar onu eşinin şeyini gösteriyorlar, o kalp atışlarını gösteriyor. Tabii ki eşimin kalp atışının görüntüsü değil ama onu simgeleyen bir şeyi.
Değil.
Ee, İzmir'e ulaştım. Ee, içeri girdim. Annesiyle babasıyla tanışmam benim bu vesileyle oldu.
Orada hastanede tanıştın değil mi ilk defa?
Orada oldu. Ben de o zaman sarışınım. Albino böyle sarılığında her tarafım, kaşım bile sarı.
Ürktüler.
Hani böyle bir garip bir çocuk girdi içeri, farklı. Ee, ama yine içerisi mahalle çocuğu olduğu için baktım çok büyük bir hüzün var evde. Ve bizde Yozgat şeyinde bizim ailede hastalığa üstüne böyle düşülmez.
Hı.
Kalk ulan tamam hadi yani düzelecek oğlum her şey falan diye. Hani o dramayı yapmaz bizim aile. Aslı'nın ailesi de rahmetli onlar da o üz, o dramayı yaşayan bir aileydi. İçeri girip şey dedim. Ağlamak bitti. Bundan sonra hani moral motivasyon yapıyoruz ki hemen hızlıca iyileştirelim.
Nasıl karşılandı?
Beni ilk tanıdıkları halim o yani. İçeri girip ultimatom verdim. Ağlamak bitiyor diye. <laughs> Evet.
En son yerden başlamışsın sen. Evet.
Ee, ama işte e, e, şey oldu yani bu baktılar.
Sonraları nasıl gitti hayat?
E, evladımız yani delikanlı çocuk hemen dört hakikatli bir çocuk diye.
Hakikatli bir, ha, evet, hakikatli bir şey. Kızımıza iyi bakar, sever, korur, kollar.
Evet.
Ne?
Ki bu sebeple daha evli olmadan düşünün ki benimle beraber İstanbul'a taşındı, oraya taşındı, buraya taşındı. Onlar kızlarını bana artık emanet ettiler yani.
Enstrümanları taşıdı.
Hmm. <laughs> Enstrüman taşındı.
Evet.